Evet, merhaba sevgili dostlar. Hepinize keyifli akşamlar diliyorum. Bugün yirmi birincisini gerçekleştirmiş olduğumuz global şifalandırma çalışmamızda evet yine sizlerle birlikteyim. Bu akşam
Recording in progress.
hepimizle birlikte e, evet eş zamanlı program yapıyoruz. Hem Zoom'dan hem de Süper yedi kanaldan, yedi T V'den. Evet, bugün hepimizin olduğu gibi her birimizin hayalleri var. Hayallerimizi nasıl gerçekleştireceğiz? Çok güzel bir meditasyon yapacağız birlikte. Yapacağımız meditasyona başlamadan önce ayrıntıları sizlerle paylaşmak istiyorum. Mümkünse suyunuzu da yanınıza alın ve e, yapacağımız niyetle sadece sesime odaklanın. Şimdi ne demiştim? Hepimizin niyetleri var. Yeni yıldan umutlarımız var. Geçmişi geride bırakıp güzelliklere evet adım atmak istiyoruz. Hepimiz niyet koyuyoruz, hedef belirliyoruz. Yeni yılda umutlar besliyoruz, değil mi? Yapmış olduğumuz niyet çalışmaları, yapmış olduğumuz bu, birlikte yapacağımız bu çalışma veya diğer arkadaşlarımızla yapacağımız çalışmalarda önemli olan yapmış olduğunuza kalben inanmanız. Her hangi meditasyonu yapıyorsanız, hangi çalışmaları, hangi prosesleri yapıyorsanız kalben inandığınızda, kalbinizle, beyninizle uyumlandığınızda gerçekleşiyor her şey. Bizler <clears throat> dilimizle bunu istiyoruz dediğimizde, zihnimizden onu hayal bile ettiğimizde, eğer kalbimizin içinde buna karşı bir herhangi bir direnç varsa, yargı varsa, endişe, şüphe varsa, evet, bizim hayallerimiz gerçekten hayalde kalmış oluyor. O yüzden yapacağımız her çalışmadan önce gerçekten kendimizin bilinçaltımız düzeyinde çalışmalar yapmamız gerekiyor. Değerlerimizi çalışmamız gerekiyor. Bunu her seferinde tekrarlıyorum çünkü bu çok önemli. Biz değerlerimiz kadarını kendi kişiliğimize yansıtıyoruz. Yani kendi değerlerimiz kendi kişiliğimizin e, tamamını oluşturuyor. Bizler yapacağımız çalışmada e, niyetimizde başarılı olmak, kariyer sahibi olmak, ev sahibi olmak, evlenmek, araba almak veyahut da anne olmak, baba olmak istiyorsak önce gerçekten kendimize sormalıyız. Ben buna hazır mıyım? Bunu istediğimizde içimiz bir kuş gibi çırpıyor mu? Gerçekten bunu arzuluyor mu? İstiyor mu? Bu hedefi koyduğumuzda, bu hayalimizi belirlediğimizde, bu vizyonumuzu gerçekleştirmek için bunu düşündüğümüzde Evet, biz bunu düşünürken bile kalbimiz endişeye mi düşüyor? Bunlara bakalım. Eğer ki endişeye düşüyorsa, evet, burada her birimizde olduğu gibi çapalanmış bilinçaltı düzeyde, evet, orada çekirdek e, kök inançlarımız var. Onları bulup dönüştürmeliyiz. Evet, bilinçaltı gerçekten bizim en can dostumuzdur. Bize bilinçaltı çok canavar gibi gösterilir. Evet, çok saftır, çok dürüsttür. Hep bizi korumak ister, hep bizimledir aslında. Sadece onun niyeti bizi gerçekten korumaktır. Biz bunun farkında olmadığımız için direnç gösteriyoruz. Hayallerimizi, gitmek istediğimiz hedeflere giden yolda bilinçaltı durduruyorsa emin olun ki kendisinin bildiği en doğrusunu gerçekleştirdiği için yapıyor bunu. Bunun bilincine vardığımızda, bunun farkındalığına vardığımızda göreceğiz ki gerçekten evet bilinçaltı yapması gereken en doğru şeyi yaptığını göreceğiz. O sebeple bilinçaltınız direnç gösteriyorsa direnci oluşturan o çekirdek noktayı bulmamız gerekiyor. O çekirdeği ne zaman tohum ekildi? Neler yaşandı? Ne zaman yaşandı? Bunlara gidip yazılı olarak hepsini yaptığımızda, çözdüğümüzde yapacağımız niyet çalışmaları da o kadar daha kolay ve gerçekten de o niyetimizin enerjisini, onun titreşimine rezone olarak gerçeğimiz olacaktır. Evet, bu çalışmada da yapacağımız bu çalışma mu- muhteşem bir çalışma. Dün akşam e, tekrar kendimde yaptım. E, muhteşem diyorum ya, insanın e, <laughs> hedeflerini gerçekten içinde hissediyor. Yapacağımız tek şey sesine odaklanın ve sadece ve sadece sezgilerinizi dinleyin. Sezgilerinizle siz, sizin içinizden gelen en doğrularınızla yol alacaksınız. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Rahat bir yere oturalım. Evet. Varsa yanınızda ki suyunuz her zaman yanınızda olsun. Bir yudum suyunuzu içelim. Bol su içmek çok önemlidir çünkü. Sonrasında bu suyumuzu içeceğiz. Ne diyorduk? Suyumuzun içine kodlanan yapmış olduğumuz niyetin e, enerjisi de o molekülleri alıyor, moleküller alıyor ve onun titreşimiyle de biz bedenimizde bütünleşiyoruz. Yani onunla rezonansa giriyoruz. Evet, şimdi gözlerimizi kapatalım. Rahat ve gerçekten kendimizi huzurlu bulduğumuz yere yavaşça bırakalım. Derin bir nefes alalım ve yavaşça verelim.
Aldığımız her nefeste biraz daha rahat, dingin ve sakinleşelim. Ve yavaşça nefesimizi verirken de oluşturmuş olduğumuz tüm bariyerleri, kaygıları, endişeleri, yapmış olduğumuz bu çalışmaya karşı olan dirençlerimiz, hepsini yavaş nefesimizle verelim. Tekrar nefes alalım ve yavaşça verelim. Ve şimdi iki bin yirmi üçe en büyük hedefimizi belirleyelim. Şöyle bir düşünelim. iki bin yirmi üçte neyi başarmak istiyorum? iki bin yirmi üçte neye sahip olmak istiyorum? iki bin yirmi üçte nerede olmak istiyorum? En büyük hayaliniz ne? Şimdi sadece ve sadece bir tane hayalinize, hedefinize odaklanın. Evet, gözleriniz kapalı. O hayalinizin içine girin şimdi. O hedefinize ulaşmış gibi o hedefinizin yanında olun şimdi. Evet, bir bakın bakalım hedefinizi hissettiğinizde, onu algılamaya çalıştığınızda iç sesiniz size ne diyor? Kulak verin iç sesinize. O hedefe ulaşmış olmanın heyecanının dışında bilinçaltınızdan ne gibi sesler yükseliyor? Oraya bir kulak verin. Orada belki de bir endişe var. Orada bir kaygı var. Orada sizi korumak için önünüzde kocaman bir duvar oluşturan kocaman bir bariyer var. Bakın bakalım size neler söylüyor. Niçin önünüzde duruyor? Bakın. Evet. Onun söylediklerini duymaya, onun sizdeki açığa çıkardığı hislere odaklanmaya çalışın. Onu hissedin. O korkularınızı hissedin. Hedefinize götürmemek isteyen, hedefinizin önünde duran o koskoca bariyeri bir görün. Evet, şimdi derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Şimdi tekrar üç nefes alalım. Derin bir nefes alalım. Yavaşça verirken oturduğumuz yere kendimizi bırakalım. Her nefeste biraz daha gevşeyelim. Ayak parmak uçlarımızdan yavaş yavaş gevşeyelim. Ayak tabanlarımız yerde sabit. Yerle bir. Evet, her nefes alışta ayak parmaklarımızdan yukarı doğru tüm kaslarımızı yavaş yavaş gevşetiyoruz. Bütün kaslarımız yavaş yavaş gevşiyor. Evet, izin ver kendine her nefeste biraz daha rahatladığını, her nefeste biraz daha, biraz daha, biraz daha, daha da gevşemeye izin ver şimdi. Evet, bir daha nefes al.
Yavaşça ver. Şimdi dizlerinden yukarıya yavaşça gevşe. Bacakların tamamen gevşesin. Ve bacakların gevşerken bacaklarında kodlu olan tüm e, tıkanıklıkların, tüm bariyerlerin, sıkışmış enerjilerin hepsi nefesinde şimdi dışarıya ver. Tekrar nefes al ve şimdi ayak parmak ucundan ta kalçana kadar bak bakalım. Herhangi bir yerde sıkışmış bir duygun var mı? Nefesini verirken o duyguların da şimdi dışarıya bırak. Rahatla, gevşe, özgürleş onlardan. Evet, tekrar bir nefes al. Şimdi kalçan, sırtın, göbeğin, miden, göğüslerin, hepsinin gevşediğini hisset. Evet, çok rahatsın, dinginsin, hafifsin. Şimdi yavaşça nefesini verirken bak bakalım. Herhangi bir yerinde, karnında, midende, göğsünde, sırtında sıkışmış duyguların var mı? Onları algıla. İzin ver onlara. Ve nefesinle yavaşça özgürleştir kendini onlardan. Evet, tüm bedenin şimdi bir kere tara. Herhangi bir yerde sıkışmış bir enerji var mı? Blokajların var mı? Herhangi bir yerde sıkışmış anıların, duyguları var mı? Evet, bir nefes al ve nefesinle birlikte onlardan yavaşça özgürleş. Tekrar derin bir nefes ve şimdi omuzların, kolların, ellerin, parmakların hepsi yavaşça gevşiyorlar. Evet, ellerin dizlerinin üzerinde ve şu an çok huzurlu ve rahatsın. Sırtında taşıdığın yüklere bak bakalım. Kollarında, ellerinde, eklem yerlerinde sıkışmış herhangi bir enerji var mı? Sana rahatsızlık veren, huzursuzluk veren, taşıdığın yüklere bak. Ve şimdi nefesinle birlikte onları da bütün bedeninden üfleyerek gönder. Ve bedenine bak, sırtına, göğsüne, omuzlarına, kollarına, herhangi bir yerde kalmış herhangi bir enerji tıkanıklığı var mı? Derin bir nefes al ve yavaşça verirken hepsini şimdi Nefesinle dışarıya ver. Rahatla, bırak kendini. O kadar dinginsin ki, o kadar huzurlusun ki. Evet, bir tekrar nefes al. Nefes alırken boynunu, çeneni, tüm başını, alnını, bütün kaslarını gevşediğini hisset. Hisset. Bugüne kadar taşıdığın tüm sıkıntılarını, streslerini, çenende tuttuğun, beyninde taşıdığın, bütün boynuna yük taşıdığın ne varsa nefesinle birlikte hepsini yavaşça ver. Bilinçaltında taşıdığın o bütün olumsuzlukların, o çapaları, hepsini yavaşça ver. Onlara teşekkür et. Sana hizmet ettikleri için teşekkür et. Teşekkür et. Ve tekrar derin bir nefes al ve verirken tamamen hafiflediğini ve kendini oturduğun yere bıraktığını ve huzur içinde olduğunu hisset şimdi. Evet, nefesin akışına kendini bırak. Derin bir nefes al şimdi. Nefesini alırken gökten bir ışık huzmesinin tepe çakrandan içeriye doğru aktığına bir bak. Bir bak. Tepe çakrandan akan o ışık hangi ışık, hangi renkte? O ışığın akmasına izin ver şimdi kendine. Evet, tüm bedenini sardığını, tüm çakralarını dengelediğini ve o ışığın sana gelen, o senin için sevgiyi çağrıştıran, şifayı çağrıştıran o muhteşem enerjinin rengini belirle. Gör onu, hisset, ışıl ışıl parladığını, tepe çakrandan aktığını, tüm hücrelerini ışıl ışıl parlattığını hisset. Tüm bedene aktığında tüm bedenin ışıl ışıl olduğunu gör. Tüm bedeninin ışıl ışıl olduğunu gör. Ve şimdi yavaşça nefes al ve yavaşça ver. Bedenine ışığı almaya izin vermeyen, direnç gösteren yerlerini onlara teşekkür et. Onları gördüğünü söyle. Direncini saygı duyduğunu söyle ve yavaşça nefesini verirken bu dirençleri de Onları da dışarı doğru göndererek arındır kendini. Evet. Ve şimdi tekrar bir nefes al ve bedeninde dolaşan o güzel ışığı, ışıl ışıl parlayan senin rengini gör. Ve şimdi bedenini saran o ışıkla birlikte demin hedefini koyduğun o muhteşem niyetine bir bak. O hedefine bak. O bu sene gerçekleşmesini istediğin en büyük arzuna bak. Onu düşün şu an. Onu düşünürken iç sesine kulak ver. İç sesin neler diyor? Senin hayallerini demin kabul etmeyen, reddeden o bilinçaltın. Şimdi buna nasıl yaklaşıyor bir bak. Olumlu mu? Kabulde mi? Sevgi dolu mu? Seni teşvik mi ediyor? Sana cesaret mi veriyor? Bir bak oraya. Bilinçaltına bir kulak ver. Ne söylüyor sana? İzin ver. Bir bak. Direnç mi gösteriyor hala? İtiraz mı ediyor? Dinle. Bak bakalım ne diyor sana orada. Ve şimdi teşekkür et. Sana direnç gösteren o bilinçaltının sesine teşekkür et. Seni görüyorum de. Seni görüyorum. Bugüne kadar bana hizmet ettin. Sana çok teşekkür ediyorum. Beni korudun biliyorum. En doğru şeyi yaptın. Bunun farkındayım. Sana bunun için teşekkür ediyorum. Fakat şu an sana soruyorum. Bu hayallerimin önünde bu kadar dirençli durmanı gerçekten sen mi istiyorsun? Sor bakalım iç sesin sana ne diyecek? Sor. Bu iç sesin gerçek ona mı ait? Bu iç ses kime ait? Kimin kopyala-, kopyalayarak sana önünde bariyer koyuyor? Kimin sözlerini sana aktarıyor? İç sesini dinle. Kimin sesini sana aktarıyor? Evet. Bilinçaltına teşekkür et. Karşımda bu kadar cesaretli durduğun için sana teşekkür ediyorum de. Fakat bana göstermiş olduğun hizmetten dolayı sana teşekkür ederken şu andan itibaren kendi sorumluluğunu yüzde yüz üzerime alarak senin görevini burada pes ediyorum. Seni benden azat ediyorum. Ve şu an sana benimle birlikte çalışman için teklif ediyorum. Ya benimle birlikte çalış ya güle güle. Şimdi bir bak bakalım bilinçaltına şu an ne diyor? Seninle birlikte çalışmaya var mı? Yoksa gerçekten eline valizini alıp gidiyor mu?
Evet, seninle birlikte çalışmak istiyorsa ona teşekkür et. Hayır diye direniyorsa ona güle güle de. Şu an hakimiyet bende. Bilinçaltın hakimi benim. Evet, ona teşekkür et. Uğurla gitsin. Seninle birlikte çalışmak istiyorsa, seninle birlikte olmak istiyorsa sor bakalım şimdi ona. Bana nasıl katkı olabilirsin? Bana nasıl hizmet edebilirsin? Benimle yürüdüğümüz bu yolda beni nasıl destekleyebilirsin? O heyecanı duy, içindeki o sesi bir dinle. Sana neler anlatıyor? Ne gibi olasılıklar sunuyor? Bir dinle, kulak ver, o coşkuyu içinde hisset. Evet. Bilinçaltın seninle birlikte olmayı seçtiği için ona teşekkür et. Seni desteklediği için teşekkür et. Onun gücüyle senin kararlılığın başaramayacağı hiçbir şeyin olmadığını ona söyle ve bunun için ona teşekkür et. Sana teşekkür ediyorum. Senin gücünle birlikte benim şu andan itibaren sorumlu aldığım, kendimin sorumluluğunu aldığım şu andan itibaren başaramayacağım hiçbir şey yok. Sana teşekkür ediyorum de ona. Evet ve hisset. Şu an bir içindeki o duyguları hisset, o coşkuyu hisset içinde. Senin elinden tutarak seni hedefine ulaştıracak, zirveye götürecek o muhteşem enerjiyi hisset, hisset şimdi içinde. Ve gökten süzülen o ışık huzmesinin rengini hisset şimdi, gör onu. Gör. Duygularınla bu rengi birbirine harmanla. Onları bir güzel harmanla. Çırp onları birbirine. O rengi, o muhteşem enerjinin gücüyle birlikte daha da coştur. Daha da yoğunlaştır. O ışığı pırıl pırıl parlamasına şu an daha çok izin ver. O gördüğün renk hangi renkse şimdi daha da coşkulu, daha da berrak ve o kadar daha da ışıl ışıl. Ve o ışığın, o birbirine harmaladı, harmaladığın o ışığı şimdi sağ elini uzat ve onun senin avucuna konmasını, elinin içine konarken de küçülüp, küçülüp, küçülüp ufacık bir tohum tanesi gibi olmasını gör, izle. Avucunun içinde muhteşem bir enerji hisset şimdi. Ve gördüğün o renk o kadar güçlü, o kadar göz alıcı ki o rengin frekansıyla içindeki o muhteşem enerjinin birleşmesi ve onun rezonansa girişini hissediyorsun. Evet, şimdi elinin içinde, avucun içindeki o muhteşem enerjiyi, o renkle birlikte duygularının karışımındaki o muhteşem enerjiyi eline al, kalbine götür. Kalbinin üzerine koy.
Ve şimdi gözlerin kapalı, iç gözünle o tohumu kalbine ektiğini hisset. İzin ver o tohum kalbine doğru aksın, en güzel yeri bulsun. En güzel yerde, evet, onu şimdi kalbine ek. Onu duygularında hep beslediğini ve kalbinin her atışıyla birlikte daha da coşacağın bilinciyle şimdi kalbindeki o tohumu, o muhteşem enerjiyi, o rengi çapala. O renk hangi renkse bugünden sonra gördüğünde, sen unutmuş olsan bile o rengi gördüğünde bilinçaltı düzeyde şu an hissettiğin o coşku her seferinde çapalanacak ve sen de bilinçsiz bir şekilde o bilinçli boyuta gelerek sendeki o coşkuyu başarıya götürecek. Evet, şimdi elin kalbinde, kalbine teşekkür et. Sana teşekkür ediyorum. Sana teşekkür ediyorum. Benim duygularımı, benim bilinçli hedeflerim koyduğum bilinçli düşüncelerimi alıp kabul ettiğin için, uyumlandığın için, onunla senkronize olduğun için, onunla bir bütün olduğun için, kalbimde yeşermesine izin verdiğin için teşekkür ediyorum de. Evet, kalbimle teşekkür et. Teşekkür ederim de. Işığa teşekkür et. Kendisini o renkte gösterdiği için. Duygularına teşekkür et. Sana bu kadar samimi olduğu için. Bilinçaltına teşekkür et. Seninle bir olduğu için. Kendine teşekkür et. Buna izin verdiğin için. Evet, şimdi elin kalbinde. Elini kalbinden al ve kalbinde o muhteşem enerjiyle birlikte avucundaki onu üfle. Ve o enerjinin hala aktığını hissediyorsun. Senin tüm bedenine akan o muhteşem enerjinin senin tüm hücrelerinden, atom zerreciklerinden, senin aurandan bütün evrene yayıldığını hissediyorsun. Kalbinden çıkan o muhteşem enerjinin tüm evreni sardığını hissediyorsun. Sevgi boyutunda tüm dünyaya katkı olduğunu görüyorsun. Teşekkür et. Kalbine teşekkür et. Buna izin verdiği için teşekkür et. Bu muhteşem enerjiyi bedeninde yayılmasına izin verdiği için teşekkür et. Teşekkür et. Evet, şükürler olsun de.
<coughs> Elin kalbinde ve çapalamış olduğun renk her daim seninle. O rengi nerede görürsen gör, o rengi gördüğün her yerde şu an hissettiğin duyguyla bir olacaksın. Hedeflerine giden yolda seni destekleyecek olan o duygunun taştığını göreceksin. Bilinçaltının senin için çalıştığını bileceksin. O rengi her gördüğünde bilinçaltın seni hedefine bir adım daha yaklaştıracak. Bir adım daha yaklaştıracak. Evet, şimdi teşekkür et. Kendine teşekkür et. Ve derin bir nefes al. Hazır olduğunda yavaşça gözlerini aç ve iki bin yirmi üçte tüm güzellikleri yaşamaya hazırım de. Tüm güzellikleri yaşamaya hazırım. Cesaretliyim. Kendime inanıyorum. Kendime güveniyorum. Düşüncelerimle, hislerimle bir uyumluyum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sevgili dostlar, umuyorum herkese katkı olmuştur diyorum. Evet, bu güzel bir çalışma. Dün yapmış olduğum bir eğitimdendi. Muhteşem bir çalışma. Bunu da sizlerle bugün hemen paylaşmak istedim. Ee, dedim ya, burada almış olduğum Almanya'daki eğitimlerde muhteşem çalışmalar var. Bunları da zaman zaman sizlerle paylaşıyorum. Sevgili dostlar, hedefleriniz ne olursa olsun onun arkasında kararlı olun. Pes etmeyin. Bilinçaltı gerçekten bize hizmet ediyor. Ne kadar direnç gösteriyorsa ona o kadar teşekkür edin. O ne kadar çok direnç gösteriyorsa onu alıp kabul ettiğinizi söyleyin. Kararlı olun. Ona ne kadar uysal yaklaşırsak onu o kadar çabuk kazanır. Onun gücünü kendi e, hedeflerimize giden yolda onunla birlikte yürüyebiliriz. O sebeple ne yaşarsak yaşayalım, yaşadığımız her şey en büyük hayrımız olduğunu bilelim. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bir dahaki sefere tekrar görüşmek üzere diyorum. Ve sevgiler gönderiyorum Almanya'dan hepinize. Hepimizin hayallerinin gerçek olması için iki bin yirmi üçte evet kalbimizin enerjisini açarak girelim. Çünkü her şey bize hizmet ediyor. Her şey bizi en güzel yere götürmek için hizmet ediyor. Bunun bilinciyle, evet, onun bilinciyle bu yolda yürüyelim. Şüphe etmeden, hiçbir şeyden korkmadan. Korku zihinde var. Onu serbest bıraktığımızda korkacak hiçbir şey yok zaten. Sevgiler, görüşmek üzere.